Derler ya, hastalıkların sebebi stres falan derler. Bazı sorunların arttığı gözlenir ya sürekli.
Hı hı.
Yani derler ki bak streslendim yine egzamam arttı falan gibi. Aslında stres burada bunun sebebi değil. Sebebi bir travma genel. Şimdi anksiyetenin sebebi de bir travma.
Hı hı.
Yani anksiyete derken bayağı ciddi anksiyeteden bahsediyorum. İnsanın beyni çok sert olayları unutmuyor. Yani duygusal olarak. Yaşadığımız büyük olaylar, yani bu diyelim ki 7 yaşındaki bir ayrılık, 8 yaşında herkesin içinde rezil edilme, 11 yaşında ufak bir taciz, 18 yaşındaki kazanamadığım bir sınav, 22 yaşında bir ayrılık, 25 yaşında birisini kaybetme, 29 yaşında birisini yeniden kaybetme, 33 yaşında boş. Yani onlar ondan sonra sen illa istediğin kadar pozitif olmaya çalış. Bu yaşadığın büyük anılar beyninde buralarda var. Hatırlamana bile gerek yok. Biyolojik olarak bunlar seni korumak için duygusal olarak buradalar.